Nereden kırtasiye alışverişi.
Hadi gel bakalım neler gelmiş.
Aa anne. Muz geldi sadece.
Muz mu gelmiş sadece? Muz canavarı. Hadi gel bakalım neler var. Ay buradan başlayalım.
Tamam.
Elif bak bakayım. Evet. Daha Elif girer girmez resim defterlerine bakıyor.
Anne benim benim resim defterim hiç yok.
Aa kremole de gelmiş.
Bunu alalım.
Kaç paraymış? otuz lira alabilirsin.
İşte yirmi.
Şöyle arkadaşlar uygun fiyatlı beslenme kutuları var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Aa,
Ana. Anne.
senin neyli vardı?
Arkadaşlar bizim bu kadarcık otuz T L. Bu kadarcık otuz T L.
İyiymiş. Bakalım bakalım.
Beslenme kutusu alayım mı?
Bu çok var Elif.
Ama şu
Vallahi çok var. Al var, ondan da var. Aldık daha suluklar var. Şöyle arkadaşlar gösterelim dur. Kalemlikler var.
hmm.
Bu ne değişik.
Ama biz, bizde kalemlik var.
Kalemliğimiz var. Şöyle. Minik kalemlikler. Ucuz arkadaşlar.
Anne.
otuz lira.
Not defteri var.
iki yüz lira. Şöyle suluklar var.
Anne not defteri var. Ama burada not defter fiyatı.
Güzel ama onlar çok canlı değil ki. Şöyle toplu defter. Aldı mı ya geçen?
Anne burada not defter fiyatını yaz.
Fon kartını. Aslında fon kartı onlar lazım olur.
Anne bir de not defter fiyatı yazmıyor. Ben fiyatını öğreneyim.
Yaz, bence yazmıyor mu? Birinci sınıfta aslında not almak için iyi bir şey bu. Suluklar. üç yüz lira olamaz herhalde. yüz lira mı üç yüz lira mı? Kadar mı? Haydi haydi. Çantalar. Ana sınıf çantaları. Ay beslenme çantası da güzelmiş. iki yüz elli lira. Aldık ya ondan. Daha sende vardı duruyor. Aslında bunlardan almak lazım. Şöyle iki tane. Ay küçük isimler yazılacak. Şunlar çok lazım oluyor. Bir pazar arabası al, market arabası alaydım. Pazar arabası demişim.
Anne.
Ne kadarmış?
Anne. Arkadaşlar bak bir şuna bak bir şu arada fark. Bu çok büyük, bu çok küçük. kırk beş lira.
otuz lira. Vay vay.
kırk beş kırk beş.
İyi değil mi?
kırk beş anne ne kadar pahalı.
Pahalı. Guaj boya varmış böyle.
Vay bayağı. Anne alalım mı?
Kip boyama, kip boyama setiymiş. otuz liraymış.
Alalım mı?
Alalım, deneriz. Şunlardan var.
Arkadaşlar.
Evet, oyun hamurları çok kolay.
Anne kalem burada.
Emin misin? Şu, sana.
Yok değilmiş burada.
Kalem yok mu?
Yok.
Dur bakalım kalemler nerede? Kalemler burada. Tahta kalem.
Anne tut bir.
Şu tahta kaleminden alalım bence.
Anne tahta kalemi benim, benim ihtiyacım oluyor okulda.
Anne şeyi alır mı?
Yapıştırıcı diyor.
Benim ihtiyacım var kuru boya. Okulda boyama yapıyoruz.
Ee,
Ben şunu alırım.
dur.
Okulda öğretmen.
Şöyle yapışkanlara bak, piritlere bak.
Kalem. Kalem alabilir miyim şu mor kaleme?
Şöyle. Elif. Sıvı yapıştırıcı var bak.
Anne, anne içinde, anne içinde iki tane silgisi var. İki tane silgisi var. Onu şuraya şuraya takıyorsun.
Nasıl silgi? Ha.
Alıyorum. Anne alayım lütfen lütfen.
İyi tamam. Bakayım başka.
Anne alabilir miyim?
Pirit ne kadarmış? Sık yapıştırıcı. Yani Elif bağırıp durmadan alışveriş yapar mısın lütfen?
Anne bak.
Elif.
Anne.
<gasps> Ne görse onlara gerek yoksa üçe geçtin.
Hayır.
Üçe geçtin.
Hayır bebekliğimin şeyleri.
Tamam. Bebekliğin şeyi. Mümkünse alma öyle bir şey. Bebekliğin şeyinde kalsın.
Almayacağım anne. Bu ne be?
Hani silgiler, kalemler yok ki doğru düzgün.
Evet.
Şöyle çömeldim resmen. Bu boya.
Anne, hayır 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 bunlar ara bu anne bak bunlar ara boyalar, bunlar da ara ara bunlar ara renkler, ara renkler yok.
Hayır. Akrilik boya. Çömele çömele bir hal oldum.
Bunlar oraya Çetin Kaya'da var.
Evet. <laughs> Espriye bak.
Ay oraya Çetinkaya'da. Ben Faber-Castell'in silgisini aldım.
Hello Kitty'li. Bak Hello Kitty'li şey var.
A- alırım mı? Alırım.
Alabilirsin.
Alırım. Bir de Faber-Castell'in silgisini aldım.
Şöyle bir tane ufak pirit al.
Anne bir de falan Faber-Castell'in silgisini aldım.
Hepsini buradan alma. Daha market market gezeceğiz.
O kaliteli olur. Anne büyük alayım, büyük büyük.
Silgi.
Düşürdüm.
Bunlar da mı silgi? Şimdi sen hepsini buraya bakarsan biz bilmem ne bakacağız.
Evet sayın seyirciler.
E, aa, Elif A yüz bire BİM şok. Onlar da var. Hepsini aynı yerden alma.
Bakıyorum bakıyorum.
Pişman olursun.
Şunlar yeter ya. Bunları alalım.
Bakayım.
Bir tane şu.
Sticker.
Bir tane Faber-Castell'in silgisi.
Şu. Uçlu kalemi niye aldın hemen?
Anne
Tahta kalemi. Şu yapışkan.
bir de Faber-Castell'in silgisi.
Şu. Şunu minik not şeyleri not almak için resim defteri. Bir de pirit.
Bir de Faber-Castell'in silgisi.
Pirit. Bu piriti mi aldık?
Hı hı.
Tamam. O zaman arkadaşlar biz bunu öğrenmeye geçiyoruz. Videonun devam.
Bir de bir mi ayrı yiyeceğiz.
Evet, A yüz bir BİM var. Videonun devamı için kanalımıza
Abone olup like atmayı unutmayın. Size bye bye.